Oyuncu Canan Ergüder, Ölümüne Boşanmak adlı belgeselin Beyoğlu sinemasında gerçekleşen özel gösterimine katıldı. Ergüder konuşma yaparken gözyaşlarını tutamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Belgesel sonrası gözyaşlarını tutamayan Canan Ergüder, beni anlayışla karşılayın. Belgeseli seyrederken çok etkilendim. Kadına şiddeti konu olan güzel bir belgesel olmuş. Arkadaşım İpek Bozkurt ile gurur duyuyorum, dedi. Gösterimden elde edilen tüm gelirler, kadın platformuna aktarılacak. Geçtiğimiz Nisan ayında meme kanserine yakalandığını açıklayan Canan Ergüder, sağlık durumu hakkında şu açıklamayı yapmıştı: gayet iyiyim, toparlıyorum. Zor bir süreçti. Tedavim bitmek üzere. Kemoterapim bitti, radyoterapim de bitmek üzere, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.